Sezai Usta. Şşş. Sezai Usta. Alo. Sezai.
Gittim, gittim. Ne var lan, ne var, ne var oğlum, ne var ya? Rahatsız etmeyin dedik ya çalışırken.
Yemek getirdik usta, rahatsız etmek falan yok. Sıcak sıcak pide.
İntikam soğuk, pide sıcak yenir. Kill Bill Volüm iki. Hadi bakalım afiyet olsun. Nasıl gidiyor? Hayırlı akşamlar yenge.
Siz benim dehamdan şüphe mi ediyorsunuz lan? Öyle bir şey varsa söyleyin, bırakayım motorla uğraşmayı.
Olur mu öyle şey usta? Mutlaka sen en güzelini bilirsin de. E sen bir gün dedin, gün bitti. Haftaya kesin dedin, hafta geçti gitti. E yani göstermiyorsun da biz görmek istiyoruz. Gerildik biraz.
Vallahi seni bekliyoruz Sezai. Yiğit'le konuştuk. Gençler diyor birazcık acele etmemiz gerekiyor. Yaz bitmeden bunun haberini mutlaka yapmamız lazım diyor. Ekim'de anlaşmayı imzalarsak Ocak ayı gibi de işte motorun lansmanını yapacakmışız. Yani işin özü senin anlayacaksın. Olursa Ekim'e kadar, olmazsa... He.
Gençler, sanatta acele olmaz be oğlum. William Shakespeare'e acele ettiğin olmadı diye hala meşhur adam. Gerçi telifini alamıyor garibim. Notele tasdiklettirmemiş lan. Dünyanın en büyük şairisin, muhasebeli işin olmamış Kamil. Hadi geçtim onu. Bir Leonardo DiCaprio'nun Mona Lisa'yı çizerken kapısına gelen oldu mu acaba acele et diye?
Da Vinci lan.
Ne Vinci?
Leonardo da Vinci.
Kaplumbağa, kaplumbağa. Fıkra mı anlatıyorsun abi? Zamanı mı şimdi?
Oyalıyorsunuz beni, lafa tutuyorsunuz, ilham perilerim kaçıyor, sonra yengenizi çağırmak durumunda kalıyorum. Yapmayın, yapmayın. İş bitince çağıracağım ben zaten sizi. Yapmayın böyle oğlum.
Hadi abi, hadi.
Yalnız fıkra değildi o. Cehaletin şamar olup yüzüne çarpma haliydi pis cahil.
Hadi abi, hadi.
Kimlerle takılıyorum ben ya?
Hava ne kadar basık ya, ne kadar basık bir hava var ya, ne kadar basık hava.
Seyirciler hazır mıyız?